Oo anne, her şey harika görünüyor. Hmm. Peppa, bekle. Birazdan hep birlikte otururuz. Tamam. Vay. Hmm, çok lezzetli görünüyor. <laughs> Oo, şekerlere de bak. Bekle George. Annem birazdan masaya hep birlikte oturacağımızı söyledi. Ya ben sadece bir şeker alacağım.
Uh-oh.
Ay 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 ay. Of.
Uh-oh.
Of George, bu bizim yılbaşı masamızdı. <laughs> Ama ama istemeden oldu. <laughs> Anne, anne. Peppa, ne oldu burada böyle? Anne, George yüzünden oldu. Aslında ben ona söyledim. Dur dedim. <laughs> Tamam, ağlama Peppa. Şimdi buraları hemen toparlarız. Anne, şekerleri topladım. Aferin Peppa. Meyveleri yine yıkamalıyız. Ama tavuk ve püreyi yıkayamayız ki. Hepsini atacak mıyız?
Uh-oh.
Bekle, benim bir fikrim var.
Fluffy. Ho ho ho, sana da mutlu yıllar. <laughs> Mutlu yıllar. Ee, George nerede? O saklanmış. George. George. Ee, hmm, dolapta mı? Evet, George hadi çık. Ben burada yokum. <laughs> George ağlama. Anne, <laughs> bana kızma. Ben bilerek yapmadım. George tamam, sana kızmıyorum ki. Gerçekten mi? Yeni yılda önemli olan sofra değil, ailedir.
<laughs> Aile kucaklaşması. <laughs> Ee, ben buraya neden gelmiştim? Ee, aa, tabii, hadi herkes salona.
Oo, büyüleyici.
Bunu Noel Baba yaptı. <laughs> Bu benim hediyem.
Bu da benim. Oo, çok iyi çikolatalar. Oh, baba sen de al.
<laughs> Teşekkürler Peppa.
Anne, bu da sana.
<laughs> Teşekkürler George.
Mutlu yıllar. Evet, herkese mutlu yıllar. <laughs>